Selam herkese.
Selamlar herkese.
Umarız iyisinizdir. Biz biraz yorgunuz. Taşınma arifesindeydik. Bu evi boşalttık. Şimdi diğer eve yerleştik. Bu evi de temizlik için, boya badana işlemleri için geldik bugün.
Öbür tarafa da çok yerleştik sayılmaz. Sürekli git gel yapıyoruz buraya. Yol zaten git 2 saat, gel 2 saat, 4 saat sürüyor. İşte gündüz buradaki toplayacağımız şeyleri alıyoruz. Akşam da orada kurabileceklerimizi kuruyoruz. Yani daha birkaç gün daha işimiz var burada. Karavanı götüreceğiz. Bahçedeki son işlemleri halledeceğiz. Daha sonra yerleştiğimiz zaman, yani buradaki işler bitince tamamen oraya odaklanmaya çalışacağız.
Evet. Yani 4 senede biz buraya bayağı bir yerleşmişiz. Hani baktığımızda kendi eşyamız çok yok aslında. Ama işte arıcılık ile ilgili malzemeler, daha önce işte tavuk yaptığımız için tavuk malzemeleri, işte kedilerimizin, köpeğimizin, hani böyle bir sürü bir sürü bahçe malzemeleri derken bayağı bayağı eşyamız olmuş bizim. Bir haftadan beri, yani bir iki haftadan beri böyle taşı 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 böyle zor bitirdik neredeyse.
Yani çoğunu da söktak yaptık.
Evet.
Böyle sabit bir şey yapmadık. Ona rağmen bayağı bir malzeme çıktı. Tabii ki en çok malzemeyi arı ürünleri kaplıyor.
Evet, evet.
Peteğidir, tenekelerdir, ıvırıdır, zıvırıdır. Ona bakarsan bizim eşyalarımız sadece bir küçük araçla öbür tarafa gitti.
Evet.
Geri kalan diğer eşyaların hepsi arıcılık malzemeleri. Olsun.
Öyle yavaş yavaş yerleşeceğiz. Artık bu evin işlemlerini bitirdiğimizde de diğer evle ilgili videoları paylaşacağız. Aslında bu aşamada diğer evle ilgili videoları da paylaşmakta böyle biraz çekingeniz. Çünkü böyle acaba birisini incitir miyiz? Deprem oldu. Depremde insanlar evsiz kaldı. Yani biz şimdi böyle bir ev videosu çekeceğiz ama acaba birisinin yarasına dokunur muyuz? Birisini incitir miyiz diye de böyle endişeleniyoruz. Ama Instagram'dan da yeni evi merak edenler var, videosunu bekliyoruz diyenler var. Böyle iki aradayız. Bakalım bir bu evin işlemlerini bitirelim. Daha sonrasında da ne yapacağımıza karar vereceğiz.
Evet.
Evet.
Ben devam edeyim o zaman.
Sen devam et. Ben de yavaş yavaş süpürmeye başlayayım.
Ece hep bu evde. Onun hiç gitmeye niyeti yok. Kapak kız da burada. Ersen de şimdi boyasını hazırlıyor. Şimdi içerisine tuz, zeytinyağı ve su katacağız. Bu şekilde boyanın duvarda tutmasını sağlayacağız. Yorucu birkaç hafta oluyor bizim için. Bundan sonra da arıların temposu başlayacak. Bahar geliyor. <laughs> Bize bu aralar pek dinlenme yok açıkçası.
Ben bayağı bir bitkinim ya.
Evet. Bu sene taşınma işi ekstra oldu bizim için. Yani biz ne kadar hayat için planlar yapsak da plansız şeyler çıkabiliyor. Bir bardak kadar zeytinyağı koyacağız. Onu bile açacak gücümüz kalmamış. Birazcık da tuz.
Şu an koyu oldu. Biraz karışsın, su ekleyeceğim.
Yoğurt gibi oldu şu.
Hı hı.
Bu odamızın boyası, temizliği bitti. Yerlerini de sildik, temizledik. Kapısını kapatıyoruz. Ersen burayı da boyasını yaptı. Şimdi ben de bir sileceğim, süpüreceğim. Artık bu evi kapatmış olacağız. Evimizi, yani artık eski evimizi boyasını yaptık. Yerlerini sildik, süpürdük, tertemiz bırakıyoruz. Artık yeni gelecek kişiye hayırlı olsun. Biz güzel anılar biriktirdik. Umarız gelen kişi de güzel anılar biriktirir. Yani ev sahibimiz gelecekti ama belki karar değiştirir, başkası gelir. Biz böyle tertemiz bırakalım. <laughs>
İstersen bu videomuzun altına da numaramızı bırakalım. Yani gelecek arkadaşların bir tek eşyası taşıyacak, onları taşıyalım bari, otursun evde, her şeyi yaptık.
Evet, evi tertemiz bırakıyoruz gerçekten.
<laughs> Onları da biz taşıyalım. Çok güzel oldu.
Evet, Ersen ellerine sağlık. Boyasını yaptı, tertemiz oldu. Ben de yerleri sildim, süpürdüm. Artık dediğimiz gibi yeni evimizde yeni anılar biriktireceğiz. Bu YouTube'da zaten öyle açmıştık. Yani burayı göç ettikten sonra yani bu YouTube biraz bizim anı defterimiz gibi olmuştu. Yaptığımız her şeyi çekiyorduk burada. Şimdi böyle bazen eski videolara dönüp bakıyoruz zaten. İşte böyle çok acemiymişiz, işte çok güzel şeyler yapmışız burada. Civcivlerimizi çıkarttık, bahçemizi yaptık. Yani tohumlar ektik, seramızı yaptık. Bir sürü bir sürü şeyler yaptık. Artık şimdi yeni evimizde de yeni güzel şeyler yapacağız.
Ya tabii ilk geldiğimizde de bunu defalarca söylemiştik. Köyceğiz'i biz öyle bir geldik Köyceğiz'e. Her yere gidebiliriz sonrasında.
Sonrasında evet.
Onun için böyle bir şey yok içimizde.
Tesadüfen gelmiştik. Tesadüfen dediğimiz işte böyle aradığımız kriterlere uygun olan yerlerden birisi burasıydı. Öyle geldik. Buradan başka bir yere gidebiliriz. Yani böyle bir yere bağlı olmadığımız için ya da işte bir yere bağlı hissetmediğimiz için, daha çok böyle özgür olabilmeyi sevdiğimiz için böyle gezebiliriz. Başka yerler olabilir, başka iller, başka ilçeler.
Aslında hayalimiz karavanla gezmekti. Belki ileri doğru o hayalimizi de gerçekleştirebiliriz.
Evet, evet.
Evet, artık evin içinde bir iş kalmadığına göre evimizin kapısını kapatalım. Balkonumuzu da boyadık zaten. Son bir kez Köyceğiz pazarına gidelim. Alışverişimizi yapalım. Sonra dönüp dışarıdaki işlerimize bakalım.
Evet.
Bahçedeki.
Akşama da kardeşim geliyor, onu da alacağız. Onu da çok özlemiştik.
Evet.
Onunla da görüşelim. <laughs>
Hadi bakalım. Balkon da çok güzel oldu.
Balkonu da yıkadım, temizledim.
Evet, her yer tertemiz oldu. Boyandı, tertemiz oldu. Pazardan geldikten sonra bu naylonlar sökülecek. Bahçenin dışında ufak tefek işler var. Onlar halledilecek. Bir iki güne de bahçe toparlanır ve tamamen artık buradan gitmiş oluruz. Yarın da karavanımız çekilecek. Böyle.
<laughs> Bir türlü toplanamıyoruz.
Evet.
Kim sorsa eşyamız azdı ama bir türlü bitmiyor eşya. Bugün karavanımız Kovanda artık yeni yaşadığımız eve gidecek. Bugün o da yolcu. Ayarladık içine, toparladık. Salıncak da söküldü.
Evet. Bugün bütün malzemeler gider. Yarın da geliriz. Tavuklar sığarsa tavuklar alacağız. Bugün sığmazsa yarın alacağız. Sayacı okuturuz gitmeden. Yani fotoğrafını çekeriz. Suyun fotoğrafını çekeriz. Yarın da faturalarımızı ödeyip anahtarı teslim ederiz.
Aynen 1 Mart yeni bir aya, yeni bir hayata, yeni bir başlangıçla adımımızı atarız.
Evet. Artık oradaki işlerimize bakacağız.
Evet. <laughs> Bu arada burada artık havalar ısınmaya başladığı için portakallar da çiçek açmaya, tomurcuklanmaya başlıyorlar. Artık bu sene son yediğimiz bahçe portakallarıydı. Sizlere de ulaştırdığımız son portakallarmış. Bunu bilmiyorduk böyle olacağını tabii. Bu sene bahçe portakallarımızı herkes son kez tatmış oldu. Buraya defne ağacı dikmiştik. Bu korona yeni başladığında annem ve babam geldiğinde buraya hep birlikte kalırken birlikte dikmiştik defne ağacımızı. O tuttu. O burada bol bol defne verdi bize. Şimdi onu burada bırakmaya gönlümüz el vermedi. Onu şimdi Ersen sökecek, onu da götüreceğiz. Ihlamur ekmiştik. Ihlamur tutmadı maalesef. O sene çok don olduğu için hem sarmıştık ama kurtaramadık. Ihlamurumuz öldü, tutmadı. Şimdi defnemizi çıkarıp yeni bahçemize ekeceğiz. Orada tutunur inşallah. Ama belki de toprağa ekmeyip büyük bir saksı alıp saksıya da ekebiliriz. Çünkü her seferinde böyle tak çıkar ya da belki orada kalır artık. Bilmiyorum, <laughs> bakarız duruma göre. Şimdi götürelim yanımızda.
Sanırım burada kalacak.
Çıkacak mı?
Bakacağım.
Of.
Çıkmayacak.
Çok yükselmiş. Dur bakalım deneyelim mi, zarar vermeden. Ah. Bu tutar mı bir daha bilmiyorum ya.
Vallahi.
Ah, tutar tutar.
Tutar, aynen tutar.
Tamam.
Evet, kökleri var ya.
Evet
Bir tane de kocaman solucan var. Ben bir tane teneke getireyim, onun içine koyalım. Evet, Defne'miz bizimle geliyor. Evet, evimizden çıktık. Artık son bir malzemelerimiz kalmıştı, tavuklarımız kalmıştı. Onları da aldık. Gidiyoruz. Defne'miz de <laughs> yanımızda.
Haftalardan beri çok yoğun bir çalışma vardı.
Evet.
Yani hem oraya temizliğe gittiğimiz için hem de buraya geri döndüğümüz için kendi aracımızla eşyaları taşıma kararı verdik. Şimdi buradaki işimiz artık tamamen bitti. Artık oradaki yerleştirme ve işte bahçe düzenleme işlerimize bakacağız. Artık 3 günde bir ya da haftada bir arılarımıza geleceğiz. İşte kovan tadilatlarına geleceğiz. Bu şekilde devam edecek hayat.
Evet. Son malzemelerimizi de aldık dediğimiz gibi. Şimdi yeni evimize gidiyoruz. Artık orada düzenimizi kurmaya başlayacağız. Oraya yerleşmeye başlayacağız. Bakalım, umarız her şey güzel olur hepimiz için. Bizden bugünlük bu kadar diyelim o zaman. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bizi takipte kalın.
Evet, bizi takipte kalın.